Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Minecraft Survival serisine geri döndük. Aslında bugün Granny serisine başlayacaktık ama yarın oynamayı karar aldım. Bugün de Minecraft oynama kararı istedim. Şimdi bugün yeşil tarla falan yapacağız. Tohum falan toplayacağız. Güzelleştirmemiz gerekiyor. Şimdi kazanımız var. Şeyimiz de var. Bunun adı neydi? Saksımız var. Başka samanımız var. Sonra dışarıda devemiz var. Sonra bunun üstüne bir tane saksı koyuyorum. Bunu koyuyorum. Buraya da ne koyayım? Sonra dışarıda deva odun var. Yine orada. Onun işini bitirmemiz gerekiyor. O iskeleti avlamamız gerekiyor arkadaşlar. 8 tane ekmeğimiz oldu. Onun işi bitecek. Geri geldim arkadaşlar. Şu ineği falan öldürelim önce. Sonra yemek toplayacağız biraz. Ay bir tane sarı çiçek alayım şuradan. Bunu koyalım. Artık kendime bir taş kılıç yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Ağaç falan kazmamız gerekiyor. Etrafı keşif yapalım biraz. Belki köy falan buluruz. O mavi. Arkadaşlar bunu biraz taşıyalım. Bunu buraya bağladım arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün bir anket yapacağım. Saat kaç? Tam 3'e doğru bir anket yapacağım arkadaşlar. Kardeşim de sunucuyu alayım mı almayayım diye. Evet, al derseniz alacağım, alma derseniz almayacağım. Şimdilik bu video bu kadar olsun. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sağda ve solda çıkan kartları izlemeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.